Selam, 오랜만이에요. Bugün Korece bulunma eki olan 에서 ekini ve 에 있다 ile olan farkını öğreneceğiz. Yönelme ekini öğrenirken e ekinden sonra devamında 있다 ya da 없다 fiili kullanılıyorsa eğer bulunma eki görevi aldığını öğrenmiştik. 에 있다'nın kullanımındaki fark ise sadece orada var anlamında kullanılıyor olması. Yani bir şey orada bulunuyor, orada duruyor, orada var anlamlarında sadece kullanılabiliyor. Peki orada bir eylem yapıldığını, bir fiil yapıldığını anlatmak istiyorsak nasıl kullanıyoruz? İşte o zaman da kelimemize 에서 ekini ekliyoruz. Konum kelimemize sadece bu ek ekleniyor. Kelimemizin son harfine bakılmaksızın 에서 şeklinde ekleniyor. Yani kelimemiz sesli harfle de bitse, sessiz harfle de bitse aynı şekilde 에서 olarak ekleniyor. Sadece ev, okul, hastane, park gibi konum bildiren ya da işte İzmir, İstanbul, Seul, Kore gibi yer bildiren kelimelere bu ekleniyor. Şimdi 에 있다 ve 에서'nun karşılaştırmalı kullanımlarına birlikte bakalım. 집에 있어요. 집에 있어요. 집에서 밥 먹어요. 집에서 밥 먹어요. 학교에 있어요. 학교에 있어요. 학교에서 공부해요. 학교에서 공부해요. 회사에 있어요. 회사에 있어요. 회사에서 일해요. 회사에서 일해요. Örneklerde de gördüğümüz gibi 에 있다 diyorsak eğer sadece orada bulunma, orada olma anlamında bunu kullanıyoruz. Eğer orada çalışıyorum, okuyorum, kitap okuyorum, yemek yiyorum gibi bir fiil yapıyorsak 에서 ekini sadece eklememiz gerekiyor. 에서 ekinin bir diğer kullanımı ise ayrılma anlamındadır. Burada biraz kafa karışıklığı olabilir. Çünkü 에서 eki hem bulunma hem de o yerden ayrılma anlamında kullanılabiliyor. Bunun hangi anlamda kullanıldığını ise sonrasında gelen fiil karar veriyor. Örneklerimize gelin bakalım. 집에서 와요. 집에서 와요. 집에서 공부해요. 집에서 공부해요. 학교에서 집에 가요. 학교에서 집에 가요. 학교에서 운동해요. 학교에서 운동해요. Benzer şekilde cümleler aynı olsa da kelimeye e ya da 에서 ekinin eklenmesiyle anlam tamamen farklılaşabilir. Gelin buna da örneklere bakalım. 집에 와요. 집에 와요.
집에서 와요. 집에서 와요. 도서관에 가요. 도서관에 가요. 도서관에서 가요. 도서관에서 가요. Bugün bulunma eki olan 에서 ekini öğrendik. 에 있다 ile olan farkını öğrendik. Dediğim gibi cümledeki anlamına göre aslında hangi görevde kullanıldığını çok net anlayabiliriz. Olabildiğince bol kıyaslamalı örnek vermeye çalıştım. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili tekrardan bu konunun kıyaslamasına özel bir video daha çekebilirim. Eğer anladıysanız anladığınızı göstermek için yine yorumlara örnek cümlelerinizi yazabilirsiniz. Hep birlikte burada yeni öğrenen arkadaşlarımıza yardımcı olabiliriz. Bu videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.